Merhabalar efendim. Yeni bir Perşembe mektubunda yine baş başayız. Bundan önceki mektuplarıma gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bugünkü çalışma konumuz hukuk ve edebiyat ilişkisi. Bu ilişkiyi birkaç mektup üst üste ve özellikle de bazı edebi eserleri de hukuki açıdan irdeleyecek bir blok olarak düşünmek istiyorum. Hukuk ve edebiyat ilişkisini iki temel başlık altında ele alabiliriz. Birincisi edebiyat olarak hukuk, ikincisi ise edebiyatta hukuk. Edebiyat olarak hukuk aslında bir dil çalışması olan edebiyatın ortaya koyduğu imkanları hukuk metinlerinin niteliklerini arttırmak için değerlendirip değerlendirmeyeceğimize yönelik metotla ilgili bir başlık olarak gözükmekte. İkincisi ise edebiyat alanında çok sayıda hukuki vaka üstünden kurgulanmış roman, tiyatro ve benzeri gibi edebiyat çalışmalarının yansımaları olarak ortaya çıkan şey. Aslında edebiyat ve hukuk başlığı yeni bir başlık. Şu anlamda yeni bir başlık. Amerikan hukuksal realizmi, eleştirel hukuk çalışmaları ve feminist hukukçular egemen hukuk teorilerini eleştirmek için edebiyat ve hukuk ilişkisine yeni bir perspektif olarak sunarlar. Bu perspektif bizim klasik tartışma alanımız olan doğal hukuk, hukuksal pozitivizm ekseninin birazcık daha dışında bir tartışma alanıdır ve daha çok da yöntemle ilgilidir. Hukukun sadece kavramlardan oluşan normatif bir bütün olarak ele alınmasının yaratacağı sıkıntılar bu yenilikçi ekoller açısından, hukukun sosyoloji olarak, hukukun psikoloji olarak, kültür olarak, ekonomi ve ilişkiler, iletişim birliği olarak taşıdığı fonksiyonların da edebiyatın bu perspektife yapacağı katkılar aracılığıyla çok daha fazla güçlendirileceğine olan inanç dolayısıyla ortaya çıkmış bir eğilim olarak da gözükebilir.
Bizde edebiyat ve hukuk ilişkisini örneğin Gülriz Uygur'un hukuk eğitiminin geliştirilmesi gereken yetiler, hukuk felsefesi öğretimi ve alternatif metotlar, Hukuk Felsefesi ve Sosyoloji Arşivinin 18. kitabında özellikle hukuk ve edebiyat ilişkisi üzerine son derece nitelikli açıklamalar var. Okumanız için tavsiye ediyorum. Daha detaylı bilgiler elde etmek için. Eleştirel bir perspektif olarak gene Türk hukuk entelijansı içerisinde Cemal Bali Akal'ın Edebiyat ve Hukuk Dersini Kim Uydurdu başlıklı önemli makalesi. Bunu da gene ilgilerinize sunmak istiyorum. Şimdi bu demek ki farklı şekillerde ele alınabiliyor. Benim edebiyatla olan ilişkim ise canım annem ta çocukluğumdan beri ablam ve beni yatmadan önce yatağında kitap okuyarak uyumaya gitmeye alıştırmıştır. O okurdu bize. Zaman içerisinde biz de kitap okumayı bir hobi değil de alışkanlık haline getirme şansına sahip olduk. Çok daha küçük yaşlarda anne ve babamın temin etmiş olduğu kütüphane aracılığıyla başta Barbara Cartland'lar, Pardayanlar, Rus klasikleri olmak üzere okuyarak yetiştirdim kendimi. Edebiyata olan aşkım da hala devam etmektedir. Bunu şimdi biraz da e-kitap biçiminde ya da sesli kitap biçiminde hizmet sunan bloglar üstünden yapmaya devam ediyorum. Bu benim için hakiki bir alışkanlığa dönüşmüş durumda. Herkese de tavsiye ediyorum. Kitap okumak bir hobi değildir. Kitap okumak çok faydalı bir alışkanlık olarak hayatınızı zenginleştirecek bir şeydir. Genç dostlarıma da edebiyat okumayı tavsiye ediyorum. Yani sadece alan kitaplarını okuyarak yetişmiş bir hukukçunun yeterince geniş bir perspektife sahip olamayacağı inancında olduğum için. Tabii ben kendi gene tarihim açısından baktığımda hukuk fakültesinde ders anlatmaya başladığım sıralarda hukuk öğrencileri tarafından okunması gereken kitaplar, seyredilmesi gereken filmler biçimindeki listeleri öğrencilerimin hizmetine sunmuştum. Hala da bunlar WordPress üstündeki ışıktaç.com bölümü içerisinde durmaktadır. Daha sonra bunu geliştiren genç arkadaşlarımıza da huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bu listelerdeki kitapların tamamı tarafımızca okunmuştur. Tabii ki bir seçkidir bu. Bundan çok daha fazla kitap okunabilir. Ama bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum.
Benim tüm okuma listelerim hukuk öğrencileri için Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'yla başlar. Hem bir psikolojik roman olarak hem de hukuki vakanın çözümlenmesine ilişkin alternatif biçimleri ortaya koyuşu açısından son derece önemli bir kitaptır. İsterim ki hiçbir öğrenci bunu okumadan mezun olmasın. Suç ve Ceza listenin birinci sırasında. Şimdi benim bu listem tabii ki kendi heveslerim üstünden yapmıştım ama örneğin 1922 tarihine gittiğimizde John Wigmore'un A List of 100 Legal Novel isimli makalesi ve listesi o tarihten itibaren <laughs> önemli bir etki yaratmış olarak gözüküyor. Amerika'da hukuki realizm dolayısıyla başladığından sonra bahsetmiştik. Bu Wigmore'un meşhur listesi hukuk ve edebiyat için gerekçe olarak insan doğasının karmaşık yapısının anlaşılması için edebiyatın olanaklarının hukukçuya çok ciddi fayda sağlayacağına ilişkin bir bilgi olarak da eklenmiş. Çünkü edebiyat hayatın portreler galerisi olarak insan tipleriyle de bizi karşılaştırır. Bugünkü toplumsal yapı içerisinde ve sınıfsal ilişkiler içerisinde ekonomik, kültürel kaslar biçiminde yaşamamız dolayısıyla sadece dünyayı okuma biçiminin bizim ve çevremizin anladığı biçimde olduğuna ilişkin ön yargımızı kırmakta da edebiyatın büyük katkısı olacağına inanıyorum. Ne insanlar, ne insanlık durumları, ne farklı hayatlar, istekler, talepler ve çözüm önerilerinin olduğuna ilişkin bilgi, insanlık yelpazesinin geniş bir dilemmasını biz edebiyat içerisinde bulma şansına sahip oluyoruz. Şimdi burada bizim demin işaret ettiğim hukukta edebiyatla ilgili olarak birinci başlıkta örneğin Benjamin Cardozo'nun 1925'lerde kaleme aldığı ve Amerikan realizmi için yol gösterici nitelikteki çok sayıdaki içtihadının edebi tarzda yazıldığını görüyoruz. Metnin anlaşılabilirliği, metnin kalitesi, metnin kapasitesi açısından edebiyatı yansıttığını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1970'li yıllardan itibaren hukuk ve edebiyat derslerinin okutulmakta olduğunu görüyoruz. Örneğin gene Alan Smith'in 1979 yılında bir makalesinde hukuk ve edebiyat ilişkisinin önemsenmesinin hukuk için bir rönesans sayılabilecek etki yaratabileceğine ilişkin bilgiyi de gene dikkatinize sunmak istiyorum. Demin doğal hukuk ve hukuksal pozitivizme ilişkin ana akımların da hem hukuk ve edebiyat ilişkisini anlama ve ortaya koyma biçimi açısından farklılıklar, farklı yaklaşımlara sahip olsalar bile yöntemsel olarak bunun kullanış biçimleriyle ilgili bir göndermenin burada önem taşıdığına işaret etmek istiyorum. Edebiyatta hukuk ise gene benim bu Perşembe mektupları içerisinde birkaç mektubumda ele aldım. Örneğin Pirandello'nun 6 kişi yönetmenini arıyor ya da biri hepsi hiçbiri gibi kitaplarına yaptığım atıflar. Gene hakikatin hukukuyla ilgili bir sunum programında bahsi geçen Robinson Crusoe ve Haybir Yeksan içimli kitapların Doğu ve Batı perspektifinden insan anlayışlarıyla ilgili etkileri dolayısıyla ele alındığını görüyoruz. Bizim çağdaş yaklaşımlar içerisinde Türk hukukunda da önemli etkisi olduğunu düşündüğüm Dworkin'in yoruma ilişkin teorisi içerisinde hukukun gerçeklikle yeni baştan gerçeğin kurulmasına ilişkin süreç içerisinde hukuk süjelerinin aldığı pozisyonları anlattığı çalışmaları da gene hukuk edebiyat perspektifi içerisinden değerlendirmeye konu yapılabilir. Hukuk edebiyatla ilgili örneğin gene Harper Lee'nin Bülbülü Öldürmek kitabı, Pınar Kür'ün Asılacak Kadını gibi kitaplar da, Reis Bey gibi kitaplar da Türk hukuku açısından önemli örnekler olarak gözükebilir. Polisiyelerin neredeyse tamamı nihayetinde bir hukuki çözümü içerecek vakaların çözülmesi profili açısından hukukçuların özellikle üstünde durması gereken başlıklar olarak gözükebilir. Tür olarak da gözükebilir polisiye kitaplar. Burada gene hukuk edebiyat ilişkisi açısından Ionna Kuçuradi'nin Değer, Değerler ve Yazın başlıklı çalışması ile sevgili çalışma arkadaşım Sercan Gürler'in Hukuk Felsefesi Tartışmalarına Girebilmek başlıklı çalışması üstünden edebiyat hukuk perspektifini etkileyen çok sayıda materyalin ortaya konulduğunu da görmek istiyoruz.
Evet, bu ilk açılış dersi için örneğin şimdi İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi içerisinde seçimlik dersler perspektifi içerisinde veya hocaların normal hukuk felsefesi derslerini anlatırken gene hukuk ve edebiyat ilişkisi üstünden çok sayıda materyali öğrencilerine sunduklarını görüyorum ve biliyorum. Aynı şekilde Ankara ekibinin de hukuk ve edebiyat ilişkisi üstünden hukukun niteliğinin geliştirilmesi için materyal temin ettiklerini söyleyebiliriz. Bu bir giriş niteliğinde oldu. Devam eden mektuplarda hukuk ve edebiyat ilişkisini biraz daha eserler üstünden incelemeye devam edeceğim. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka Perşembe mektubunda buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalınız.